Değerli izleyicilerimiz, K G T V yine size dışarıda da hizmet vermeye devam ediyor. Öncelikle hoş geldiniz. Artık hedefimiz bin abone. Sizin de bu yolda bize desteklerinizi bekliyoruz. Onur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Geçtiğimiz hafta yenildikten sonra bu hafta on dokuzuncu haftada tekrar birlikteyiz. Şimdi istersen ilk maçımıza geçelim. Intromuz girsin. İlk maçımız Kayserispor - Samsunspor.
Açıkçası Samsunspor Lig'de iyi gitmeye devam ediyor. Kayserispor da bir aşağı bir yukarı Sinan Kaloğlu ile iyi işler yapmaya çalışıyor ama ben maçın iki birlik skorla Samsunspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben Kayserispor'un gol yollarında sıkıntı çektiği için maçı iki sıfır kaybedeceğini düşünüyorum. iki sıfır Samsunspor galibiyet diyorum. İkinci maçımız Hatayspor - Rizespor.
Açıkçası ben bu maçın bir birlik skorla berabere biteceğini düşünüyorum.
Ben de aynı senin gibi bir birlik beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Çünkü Hatayspor'un durumu ortada. Rizespor da deplasmanda o kadar iyi bir takım değil. Ondan dolayı bir birlik beraberlik dedim. Üçüncü maçımız Beşiktaş - Bodrumspor.
Bodrumspor Volkan Demirel'le iyi bir çıkış yakalamıştı ama sonrasında pek de iyi toparlayamadılar. Beşiktaş'ın durumu zaten malum, onların da durumları çok karışık. Ben yine Beşiktaş'ın bu hafta bir birlik skorla berabere kalacağını düşünüyorum.
Ben geçtiğimiz hafta Bodrumspor'un Kayserispor'a karşı hiçbir hücum gücünün olmadığını düşündüm. Ondan dolayı Beşiktaş'a karşı çok fazla pozisyon şansı olduklarını düşünmüyorum. Beşiktaş da gol yollarını geçtiğimiz Sivas maçında gördüğümüz kadarıyla biraz çözmeye başladı. Ondan dolayı ben iki sıfırlık Beşiktaş galibiyet diyorum. Bir diğer maçımız Sivasspor - Alanyaspor.
Alanyaspor'un durumuna baktığımızda sonradan toparladıklarını görüyoruz. Son birkaç maçtır da iyi gidiyorlar. Hani hem beraberlik hem galibiyet konusunda. Sivasspor Alanyaspor'a nazaran biraz daha sıkıntıda. Ben maçın iki birlik skorla Alanyaspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben iç saha avantajından dolayı Sivasspor'un bir birlik beraberliği bulabileceğini düşünüyorum. Bir diğer maçımız Trabzonspor - Antalyaspor.
Antalyaspor Alex de Souza ile birlikte iyi bir çıkış yakaladı. İyi toparladı Alex de Souza orayı. Trabzonspor Şenol Güneş ilk geldiğinde iyiydi ama o, o da sonrasında Trabzonspor'a pek bir fayda gösteremedi. Ya bu tabii takımla alakalı, Şenol Güneş'le alakalı değil. Ama ben maçın iki ikilik skorla beraberlikle biteceğini düşünüyorum.
Ben de Trabzonspor Antalyaspor maçlarının geçmişine baktım. Çok fazla iki iki bittiğini gördüm. Ondan dolayı ben de bu maçı iki iki dedim. Bir diğer maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Adana Demirspor.
Ben açıkçası bu maçın üç birlik skorla Gaziantep Futbol Kulübü galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben senden bir tane az atacaklarını düşünüyorum. iki birlik Gaziantep Futbol Kulübü galibiyet diyorum. Başakşehir Galatasaray.
Galatasaray son birkaç haftadır kaliteli futbolcularla kazanıyor. Biraz oyun konusunda sıkıntısı var. Başakşehir Çağdaş Atan'la iyi şeyler denese de tam olarak Çağdaş Atan orada oyununu oturtmuş değil. Ben maçın üç birlik skorla Galatasaray galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben Çağdaş Atan büyük takımlara karşı ekstra bir motivasyonla hazırlandığından dolayı Galatasaray'dan puan alabileceğini düşünüyorum. Tabii bunda Galatasaray'ın oyunsal olarak şu durumda biraz sıkıntı çekmesini de bir faktör olarak görüyorum. Ondan dolayı ben de bir birlik beraberlik diyorum. Konyaspor Fenerbahçe.
Açıkçası Fenerbahçe geçtiğimiz Hatayspor maçında Galatasaray'da söylediğim gibi kadro kalitesiyle kazandı. En-Nesyri'nin çabasıyla kazandı. Konyaspor iç sahada hiç fena olmayan bir takım. Ancak bu iki takımı da karşılaştırdığımızda ben maçın iki ikilik skorla beraberlikle biteceğini düşünüyorum.
Ben çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Hatta çok fazla pozisyon bir maç izleyeceğimizi de düşünmüyorum. Ben bir sıfırlık Fenerbahçe galibiyet dedim. Son maçımız Göztepe Kasımpaşa.
Kasımpaşa iç saha deplasman fark etmeksizin her zaman mücadelesini gösteren bir takım. Yani hiçbir zaman yılmıyorlar. Göztepe'nin zaten formunu biliyoruz. Geçen hafta Galatasaray maçında da kaybetmelerine rağmen iyi oynadılar. Ben bu maçı bol gollü bekliyorum ve üç ikilik skorla Göztepe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Geçtiğimiz hafta gördük ki Göztepe gerçekten çok sağlam bir takım olmuş. Sami Yen gibi deplasmanda skor eşit de olsa geride de olsa hiçbir şekilde ne otobüs çekti ne de süreyi eritmeye oynadı. Ya Göztepe gerçekten çok sağlam bir takım olmuş. Bunu gördük. Kasımpaşa da istikrarsız bir grafik çiziyor. Göztepe zaten iki bin yirmi dörtte iç sahasında hiç yenilmemiş. Yine iç sahasında olan bir maç. Ondan dolayı ben maçı üç birlik Göztepe galibiyeti dedim. Geçen hafta öğrenmişsindir ki artık averaj işi bizim için çok önemli. Kaç gol olacağı da ondan dolayı çok önemli. Son olarak sence bu hafta Süper Lig'de kaç gol atılır?
Vallahi benim skor tahminlerime göre toplam otuz bir gol atılmış ama senin dediğin bu faktörleri de ele aldığımda ben bir aşağısını söyleyeyim, otuz gol diyeyim. Bu hafta Süper Lig'de toplam otuz tane gol atılır bütün maçlar.
Ben normalde senin bir aşağını ya da bir fazlanı söylüyordum ama bu çok adil bir hareket değilmiş. Ben bunu düşündüm. Ondan dolayı yirmi yedi gol diyeceğim ben de. Bakalım bu hafta kim kazanacak? Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek K G T V ile kalın. Hoşça kalın.